Video çekeceğiz bugün. Lan. Bir saniye, Dercan niye çıktı? Dur bir Mehmet Kar'la bir oyun oynayalım. Arkadaşlar, Sigma Boys diye bir kulüp kurdum. Oraya gelirsiniz. Sigma olduğumuzu gösterelim. Abdullah'a gösterelim. Şu kim? Allah bilir o kim olduğunu. Vuralım arkadaşlar. Mehmet Kar da adam iyi indirdi. Oy. Şimdi o kendi kıçımdan aklıma gel. O ondan korkuyorum ben. Ne oluyor lan gözüme? Uy. Hallettik lan direkt. Spike kolay. Susun arkadaşlar, susun. Şöyle bir arkalayalım. Lan madem HHH kostümün varsa bunu niye kullanamıyorsun? Öldüm ben arkadaşlar. Son anda aldık. Şu iyi oynuyor. Şurayı oynuyor. Ben bok gibi oynuyorum. Eleman yok.
Who did that?
Hadi.
Hey, what happened?
Hadi hadi alın alın alın. İşte bu. 8 kupamızı aldık bile. Beleşe. Temizdir.
Let's go. Come on.
Temiz kupa. Niye beni attınız? Bu sefer ciddi küstüm. Atmadım. Ben atmadım. Ben atmadım. Vallahi. Beni de attı. Ha yeter la. Bir şey yapıp duruyorum vallahi. Arkadaş isteğinden. ID'ni şikayet edeceğim ya senin. Dur şuradan da bir şikayet et. Yok oğlum öyle. Bir tane yeterlidir. Neymiş efendim ben diyor ya. Oh be. Bu ne ya, Alp Alp Alp. Allah kafam şişti benim. Dur izleyelim. Arkadaşlar 8 dakikalık çekerim ben yine. Öyle. Herkes knockout oynamıyor. Ben de oynamam. Ben o şöyle zannettiydim. Kanji. Aa, abi orada orada orada, sakın oraya gitme. Orada seni keserler. Adam kendisi biçti. Tamam ben size gösteriyorum. Bir de dislike atıyor. Ercan'mış.
Ha, orada biri var. Oğlum her gördüğün yere gitme anasını. Orada eleman var. Oy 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 oy. Ulan oğlum senin 8 kupan 9 kupan aldı ha. Kaç kupa almış? 8 kupayı rahatlıkla almış.
No time, gotta move.
Eleman aferin. Aha. Beni de attı.
Turbo time.
Gel oynayalım. Gel oğlum hadi hazırlan ya. Kanka şimdi video çeksene. Ben zaten şimdi çekmiyor mu? Neyse görmemiş olabilir. Şimdi çekiyorum. Tamam yeter. Şimdi çekiyorum. Tabakı
Let's go get him.
Karakter mi seçtik? Kafama ne oldu lan benim? Kafam temiz oğlum her yere
People don't survive. Time to make a huge splash.
Godzilla bazımı aldım valla. Harika bir olsun. Kanka sen benim kanala abone misin? Evet. Evet. Kanka logoyu video attıktan sonra logoyu koy ve ismini. KRALEDİTS. KRALEDİTS değil mi oğlum benim kanalımda? Kanalın ismi. İsmi. Yavşak kulübe de gelmedi. Ercan'a demedim. Sana demedim Ercan. Şu Mehmet Kar.
Another day, another life saved.
Oyundan çıkmış lan. Aboneyim. Aboneyim. Kanalına. Lına. Hatta yorum attım la. Görmedim ki acaba. Gördü de. Yanıtladı.
I dive, people don't survive.
Arkadaşlar şunu da kanalına bir abone olun. Belki gösteririm videoda. Abone olursa sevinirim. Sevinir ya. Teşekkür ederim.
Certified life destroyer.
Şunu alsam bana yeter. Hadi görüşürüz aldım ben. Doğuştan kötü ünvanı. Lan altına alt.
Let's do this.
Oğlum oynama oldu anasını. Ha tamam.
Rock.
İsmini.
Somebody order a knuckle sandwich? Tough as nails, hard as a rock.
Tamam.
Let's go get him.
Tamam.
Let's go.
O iş bende.
Let's go get him.
İş bende. Anladım ben.
Batter up.
Ben de. Ben yaparım.
Ha ha!
Bu kanallara bakarız.
Let's play. Mr. Bat wants to play.
La bir CR7 bir sus ya.
Let's go get him.
I'ma break everything.
İnşallah CR7'yi de seviyorum eğer CR7 bu videoyu izliyorsan. Adamsın, kralsın yani. Kulübe geldiğin için sen de bir Sigma boysun. Evet. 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 Oha. La biz bu elemanı nasıl yenelim? Oğlum adamın güneş şöhreti var. Yuh. Bizim yenmemiz imkansız. Vallahi billahi imkansız. Gördün mü kanka? Aha temiz sen. Allah. Oğlum eleman Fang Bros'tur. Byron bile beni öldürür şu an. Aha Byron kolaydır. Takımdaki herkes kolay da şu Fang var ya işte. Fang zor. Alacağız ama Fang'i de. Yok. Çok fazla hasar verdiler lan. Şurada nöbette bekleyeyim ben. Kardeşim yeter ya. 500 tane bomba attın kıçıma. Yuh. Helal helal. Vur. Üf be CR. Oğlum bir de üçlü dislike attık ya. Like hak ettim. Çıldırdı eleman. Tamam. Sana evladım kazandın ya işte ya. O kadar çıldırmana gerek yok anasını. Sanki yeni mi canım? Sigma Boy Kulüp. Bak oğlum şu adam bak çok şeyli. Bak bunu görürseniz hemen kulübümüze gelebilirsiniz.
Whatever.
Bunu da, bunu da, beni de,
Wow, hardcore.
bunu da, Tomar'ı da işte CR7 idi. Oldu mu? Daha öldüm benim yan hesabım. Bu da en kötü yan hesabım ama şeyim var. Antivirüs 8 bitim. Şarj kanalını aç izleyeceğim. Tamam video bitti. Durun arkadaşlar hemen bitireyim. Tamam. Bitti. Hadi gulu gulu.